Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün İzmir bombası yapacağız. Öncelikle unumuzla başlıyoruz. Yarım kilo un, beş gram karbonat sırasıyla koyuyoruz. iki yüz yirmi beş gram alba yağı, yani poğaçalık yağ, yüz elli gram pudra şekeri, yüz elli gram yoğurt, son olarak da elli gram sıvı yağ. Şimdi hamurumuzu yoğurabiliriz. Şimdi hamurumuz hazır. Hamuru otuz gram bezeler haline getireceğiz. Şimdi hamurumuzu yuvarlıyoruz. Hamuru yuvarladıktan sonra on dakika dinlenmesi için bekletiyoruz. Merdane yardımıyla açacağız. Şimdi üzerine poşetle örtüyoruz. on dakika bu şekilde dinlenmesi lazım. Dinlendikten sonra merdane yardımıyla açacağız. Dinlendi. Şimdi açmaya başlıyoruz. Hamuru öncelikle şöyle biraz elimizle bastıralım. Merdane ile önce uzatıp sonra genişlemesini yavaşça dikkatli bir şekilde açalım. Çikolatayı hepsini eşit bir şekilde sıkalım. Şu şekilde.
Çikolatayı sıkarken şu şekilde kaldırmayalım. Şu şekilde yapalım. Çok sıkarsak kapatamayız. Şimdi hamuru bağlama işlemine başlıyoruz. Öncelikle her iki taraftan şöyle sıkalım. Şöyle yavaşça alalım. Şöyle, şöyle bir, iki sefer döndürelim elimize. Fazlalığını şu şekilde bastırarak kopartalım. Aynı işlemi tekrar edelim. Şöyle kaldıralım. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. İki sefer çevirelim. Hamurun fazlasını şuradan şöyle bastırıp alalım. Siz bunu evde denerken fazla bastırmadan yapın. Yani acele etmeyin. Hamur bağlama işlemimiz bitti. Şimdi hamuru dolaba atacağız. Bir yarım saat falan dinlensin. Yarım saat dinlendikten sonra fırına beraber atarız. Tamam. Arkadaşlar bombamız pişti. Şöyle içini açalım. Hep beraber bakalım. Bugünkü tarifimiz sona erdi arkadaşlar. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Şimdiden herkese afiyet olsun. Arkadaşlar İzmir bombası şu an fırında pişiyor. O pişerken biz de bir sonraki yapacağımız ürünü tanıtalım. Şöyle elmalı bohça. İçini size göstereyim.